Başka. 52 yaşıma vardım, 60'a yaklaştım. Hiçbir şeye kulp olamadım, insandan başka. Çalışmak için diyar diyar dolaştım. Hiçbir şeye sahip olamadım, eşimden başka. 35 yaşıma kadar ayakta kalabilmek için gezdim. Yaş 45'i geçince hayattan bezdim. Bir baltaya sahip olamadım. Kendi kendime kızdım. Hayatımın şiirini yazdım. Şiire benzemez, destandan başka. Herkese iyilik yapıp abi, abla, amca, dayı dedik. Yeri geldiğinde yine hep zılgıdı onlardan yedik. Her türlü hastalığa göğsümüzü gerdik. Doktorlar dedi ki, çare yok senin hastalığına, perhizden başka. Ben kendi kendime kahır edip ilan eyledim. Çocuklarıma bile söz geçiremez oldum. Ben neyleyim? Ben bu şikayetlerimi yazarak sizlere söyleyeyim. Yanımda kar kalmadı, kahırdan başka. Buraloğluyum, dayanacak gücüm kalmadı. Ne olacak halın? Bu dünya geniş, dolan ha dolan. Bir gün sen de kalırsın, ayak yalın. Onun bunun sırtından geçinenler, siz de çalın ha çalın. Nasıl olsa dünyada kalacak her şey. Yanında olmayacak kefenden başka. Yanında olmayacak kefenden başka.